DİTİB Teşkilatı olarak iki bin on dört yılından bu yana cami saldırılarının istatistiğini tutuyoruz.
Almanya'da camilere rekor saldırı.
Yıllık olarak
DİTİB Genel Başkanı Muharrem Kuzey, Almanya'da camilere yönelik tehdit, hakaret ve fiziki saldırıların iki bin yirmi dörtte rekor seviyeye çıktığını belirtti.
analizlerini yapıyoruz. Neden ve sonuç ilişkilerini ortaya koymaya çalışıyoruz. Yaşanan hangi olaylar cami saldırılarını etkiliyor? Bunun analizlerini yapıyoruz.
Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Genel Başkanı Muharrem Kuzey, Almanya'da geçen yıl camilere yönelik yüz yetmiş beş saldırının gerçekleştirildiğini belirterek, bu artışın rekor düzeye ulaştığını söyledi.
Hasreten yedi Ekim iki bin yirmi üçteki o malum olaydan dolayı, Orta Doğu'da yaşanan çatışma ortamından dolayı rakamların ciddi anlamda değiştiğine hep birlikte şahitlik ediyoruz.
Muharrem Kuzey, Almanya'da yaklaşık bin caminin bağlı olduğu, ülkedeki en büyük Müslüman çatı kuruluşu DİTİB'in Köln'deki genel merkezinde açıklamada bulundu.
iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar olan istatistiklerimiz kırk üç cami saldırısını gösterirken güçlü bir birimimiz var bu konuda. Yıllık olarak tutulan istatistiklerin analizlerini yapıyoruz. Neden ve sonuç ilişkilerini ortaya koymaya çalışıyoruz. Yaşanan hangi olaylar cami saldırılarını etkiliyor? Bunun analizlerini yapıyoruz. Hasaten yedi Ekim iki bin yirmi üçteki o malum olaydan dolayı, Orta Doğu'da yaşanan çatışma ortamından dolayı rakamların ciddi anlamda değiştiğine hep birlikte şahitlik ediyoruz. iki bin yirmi üç yılı Ekim ayına kadar olan istatistiklerimiz kırk üç cami saldırısını gösterirken son üç ayda Ekim, Kasım ve Aralık aylarında cami saldırılarının iki bin yirmi üç yılını kastediyorum, ciddi oranda yükseldiğini ve bir anda yüz otuz yediye çıktığını, yani yaklaşık üç aylık süre içerisinde yüz cami saldırısının gerçekleştiğini görüyoruz. Bu iki bin yirmi dört yılında da bu trend maalesef devam etti. Orta Doğu'da yaşanan dalgalanma, yaşanan çatışma süreci buraya da, buradaki Almanya'daki cami ortamına da, toplumsal ortama da etkisini gösterdi. Ve iki bin yirmi dört yılını yüz yetmiş beş cami saldırısıyla tamamladık. Bu bizim açımızdan bir zirve niteliğinde, alarm niteliği taşıyor. Biz bunu, bu istatistikleri hem kamuoyuyla paylaşıyoruz, hem siyasilerle paylaşıyoruz, hem toplumun kanaat önderleriyle paylaşıyoruz. Bu konuda alınabilecek tedbirleri birlikte tartışıyoruz, konuşuyoruz. Birlikte yaşama kültürünü nasıl destekleyebiliriz? Hangi projelerle birlikte yaşama kültürünü daha güçlü hale getirebiliriz? Bunları konuşuyoruz. Hasaten bu bağlamda şunu da ifade edeyim. Tabii özellikle yedi Ekim sonrası artan bu cami saldırıları, e, İslamofobi, e, antisemitizm, e, bunlar aslında e, yabancı düşmanlığının farklı e, isimleri. E, Yahudiler Merkez Konseyi e, Başkanı'na da bu süreçte bir mektup yazarak e, yabancı düşmanlığının sadece e, Yahudilere karşı değil Müslümanlara karşı da olduğunu, Müslümanlara karşı artan bir düşmanlığın Yahudi düşmanlığını da tetiklediğini, Yahudilere karşı artan düşmanlığın Müslüman düşmanlığını da tetiklediğini ve burada ortak hareket etmemiz gerektiğini, e, Almanya'daki e, birlikte yaşama kültürüne e, farklı projelerle birlikte hayat verebileceğimizi İfade ettik. Bu konuda açık olduğumuzu söyledik. Siyasilerle yaptığımız görüşmelerde de aynı şeyi söylüyoruz. Ama biz şuna inanıyoruz. E, netice olarak şunu açık yüreklilikle ifade edebilirim. E, Müslümanlar artık Almanya toplumunun bir parçası niteliğindedir. E, bizim e, insanımız, gençlerimiz, e, toplumun farklı kesimlerinde, farklı kademelerinde, e, iş insanı olarak e, akademide, bürokraside, siyasette e, üzerlerine düşeni yapmaya gayret gösteriyorlar ve bu toplumun bir parçası olduğumuzu her vesileyle göstermeye çalışıyoruz. E, bu cami saldırıları e, bizi yıldırmaktan daha ziyade bunlara karşı nasıl tedbir alınabilir, e, birlikte yaşama kültürü nasıl güçlendirilebilir, bunlar üzerine kafa yoruyoruz e, ve e, gençlerimizi, e, kendi cemaatimizi bu anlamda motive etmeye çalışıyoruz. E, ve e, birlikte yaşama kültürünün zenginleştirilmesi için hepimizin sadece e, Müslümanların ya da yabancıların değil, e, Alman toplumunun da elini, elini taşın altına koyması gerektiğine inanıyoruz. Siyasilerle, toplumun farklı kesiminden insanlarla, kanaat önderleriyle yaptığımız görüşmelerde bunu ifade ediyoruz. Biz gelecekten umutluyuz. Dediğim gibi dönemsel olarak yaşanan bazı olaylar bu saldırıların artmasını ya da azalmasını azalmasına sebep oluyor. Bu dönemsel geçişin sağlıklı bir şekilde ama olayın üzeri de örtülmeden bu olayların birlikte yaşama kültürünün nasıl geliştirilebileceği üzerinde biraz kafa yormamız, birlikte çalışmamız gerekiyor. Biz bu konuda hazırız. Bu konudaki projelerimizle de inşallah birlikte yaşama kültürünü desteklemeye devam edeceğiz. E, tabii e, saldırıların e, çeşitli e, versiyonları var. E, mektupla gönderilen tehdit içerikli mektuplar var. E, tehdit içerikli e, mailler var. E, bunun yanı sıra camilerimize yönelik direkt e, işte cami duvarlarının e, boyanması, e, gamalı haçlarla, haç işaretiyle e, cami duvarlarının ya da e, işte Müslümanların burada e, yaşama hakkının olmadığının ifadesi olan bazı e, Almanca ifadelerle e, işte Müslümanların buradan ayrılması gerektiğini ve tehdit içerikli ifadeler yazan yazılarla karşılaşıyoruz. Ee, ve bunların e, tespitini yapıyoruz. Aynı zamanda e, önlenmesi noktasında da camilerimizin güvenlik kameralarıyla e, teçhiz edilmesi ve e, faillerin e, en azından tespit edilerek e, adalet huzurunda da e, karşılıklarını görmesi için mücadele ediyoruz. E, polisle, e, emniyet birimleriyle sıkı bir iletişim içerisindeyiz. Dönem dönem e, onlar da e, sağ olsunlar camilerimize geliyorlar, e, kontrol ediyorlar. E, özellikle geceleri e, devriyelerinin arasında camilerimizi de alıyorlar ve bu şekilde tedbir almaya gayret gösteriyoruz.